Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hiç yapılmayan bir şeyi yapmaya çalışacağım. P U B G'de hızlı bir şekilde giriyorum ve yapmak istediğim şeyi yapıyorum ve buraları da kesemediğim için ben durdura durdura yapacağım. <laughs> Şu an alandayken de ben size yapacağım şeyi birazcık böyle tüyo verip anlatmaya başlayayım arkadaşlar. İlk yapacağım şey arkadaşlar, şu an ağır silahtayız. Zaten ilk başta gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde jet uçağını bulmak arkadaşlar. İnşallah hızlı bir şekilde bulacağımı ümit ediyorum. İnşallah bulurum ya. Şimdi videonun konusu o. Bulamazsak birazcık çullanacağız. Ya ben yine durdura durdura yapıyorum vallahi. Kesemiyorum ya. Ya montaj işi bende yok. Ee, izleyip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar, birazcık kötü bir başlangıç yaptım. Arkadaşları takip ediyormuşum. Bunu ben bilmiyordum. Bir an atladılar ve helikopter var. Helikopterle gideceğiz arkadaşlar. İstediğimiz yere kadar. İnşallah başka birisi almazsa biz alacağız.
Their vehicle is smoking.
Aa, silah falan bulmak çok istemiyorum çünkü amacım birilerini öldürmek değil, amacıma ulaşmak. Amacımı da ben şeye giderken anlatmaya çalışacağım. Ben şunu bir uçurayım arkadaşlar.
Their vehicle, their vehicle is smoking.
Evet ve şu anda birisi bana füze atacak ve beni vurdu arkadaşlar. Bir daha vurmasına izin vermemeliyim. Bir daha sinyal geldi mi arkadaşlar, ben atlayacağım. Hadi. Evet, ben biraz şu Skull'a doğru bir yaklaşayım. O zaman yeniden görüşürüz. Evet arkadaşlar, gelmek istediğim yere geldim. Skull'a geldim. Skull'un burasında, e, şey olmalıydı ve şu an bana sıkıyorlar arkadaşlar ve helikopterimiz neredeyse düşecek arkadaşlar. Ve benim atlamam gerekiyor arkadaşlar.
Our vehicle is smoking.
Arkadaşlar helikopter düştü. Şu an ben s-, birazcık hayatta kalabildim ama s-, sanırım kalamayacağım da. Çünkü önümden de tank darbe yapıyorlar arkadaşlar. Ya biz darbe yapacaktık. Uçağı alıp on beş Temmuz darbe girişimini ben hatırlatacaktım size. Ama üzgünüm, olmadı. Bakın yani şey olmadı yani, bir gazaba uğradık ilk başta. Ya ben şurayı bir atlatayım bakalım. Eğer ki ölürsem yeniden açarım ben. <laughs> Evet arkadaşlar, benim helikopter ve araba geliyor sanırım. Tank gelmiş. Dur dur. Ya sıktı ya ve ezerek öldürdü ya. Yapamadık be. Ya yapmak istediğim arkadaşlar şeydi, jeti alabilmekti.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bak arkadaş jeti almış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapamadık ama bir daha yap-, bir daha yapmamı istiyorsanız arkadaşlar bir beş beğeni atın be. Sağ olun, teşekkür ederim. Ve aylardır attığım ilk P U B G videosu.